Şimdi elimizde bir dalgıcımız var. Bu dalgıç hidrofor sistemi kendi içinde. Bunu test edeceğiz. Şimdi suyun içine kaldırıyoruz. Fişi takalım. Dalgıcımız suyun içinde. Şu an çalıştı. Vanamızı kapatıyoruz. Basıncımızı görüyoruz. Basıncı yakalamak için çalıştı. Kapalı, basıncı yakaladı. Şimdi beklemede. Herhangi bir yerde kaçak olmadığı için aynı basınçta duruyor. Vanamızı açıyoruz. Yavaş yavaş. Pompamız devreye girdi. Bayağı da tazyik yapıyor. Vanayı kapatalım. Vanayı kapattık. Kendi basıncını yakalayacak ve durdu. dört buçuk barda basıncı yakalayınca duruyor. Yeni hidrofor tarzı dalgıç.